O Türkiye'de ilklere imza atan bir ailenin başarılı çocuğuydu. Dev markalar yaratıp reklamlarını bile dillere pelesenk etmişlerdi. Ancak onun yaşamı büyük bir felaketle sonlandı. Peki Türkiye'nin deterjan kralına ne oldu? Efsane işlerde başlıyor. Onlar Türkiye'nin en köklü sanayici ailelerinden biriydi. Ülkeye büyük yatırım yapan sanayicilerin iki elin parmakları kadar bile olmadığı dönemde büyük riskler alıp ilklere imza atmışlardı. Henüz sabundan başka temizlik maddesinin bilinmediği yıllarda Ahmet Şükrü Dürüst, Türkiye'yi ilk yerli deterjanla tanıştırmış ve Mintax markasını piyasaya sürmüştü. Bu marka, o dönem gazete, radyo ve televizyon reklamlarıyla desteklenerek tanıtılacak ve neredeyse adı deterjanla birlikte anılan jenerik bir marka haline dönüşecekti. Bugün halen unutamadığımız reklam şarkısı Mintax'la Canım Mintax'la yetmişli yıllarda herkesin diline pelesenk olmuş, Türk halkı tarafından çok beğenilmişti. İşte hem ürün hem de bu doğru pazarlama taktiği sayesinde şirket büyük atılım gerçekleştiriyor. Yeni tesislere yatırımlar yapılıyordu. Ahmet Şükrü Dürüst'ün ismi de bu arada elde ettiği başarılar sayesinde iş dünyasında sıklıkla duyulmaya başlamıştı. Diğer yandan Ahmet Şükrü Bey, aynı zamanda yardımseverliğiyle tanınan bir iş insanıydı. En fazla vergi ödeyenler listesinde ön sıralarda yer alan Ahmet Şükrü Bey, başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere çeşitli kurum, kuruluş ve ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunmasıyla da sıklıkla gündeme geliyordu. Artık işleri çocuklarına devretmeye hazırlanan biri kız, ikisi erkek üç çocuk sahibi Ahmet Şükrü Bey'in veliahtları ise oğulları Ekrem Dürüst ve Ali Dürüst'tü. Dürüst Kimya bu arada ambalaj konusunda sıkıntıya düşmüş ve artık kendi ambalajını da kendi üretmeye karar vermişti. İşte bu nedenle yetmişlerin ortalarında sektörde önemli hacme sahip bir tesis daha grup bünyesine katıldı. Bu hamleyle ellerini güçlendiren Dürüst ailesinin artık daha da büyümesi için önlerinde bir engel kalmamıştı. Deterjanın babası diye anılan Ahmet Şükrü Dürüst'ün Mintax markasıyla elde ettiği başarı, kendilerinden sonra mantar gibi çoğalan sektördeki rakipleriyle mücadele etmesini sağlayacak ve böylesi bir ortamda Alo markasını da piyasaya süren şirket, yine büyük bir başarıya daha imza atacaktı. Bu arada Ahmet Şükrü Dürüst, işlerin önemli bölümünü büyük oğlu Ekrem'e devretmişti. Böylece Ekrem Dürüst'ün adı, piyasaya sürülen yeni markayla bir anda kamuoyunda sıklıkla duyulmaya başladı.
Zira Türkiye'nin sanat güneşi lakaplı Zeki Müren başta olmak üzere pek çok ünlü sanatçı, şirketin yeni markası Alo reklamlarında rol alacak, kendilerine çok önemli paralar ödenecekti. Bu da tutmuş, deterjan sektöründe çok güçlü yerli bir marka daha doğmuş ve kısa sürede pazar payını artırmıştı. Özellikle Zeki Müren'in "Bir müjde veriyorum size alo diyorum" nakaratı da tıpkı Mintax'ın şarkısı gibi unutulmaz jenerik bir müzik haline geldi. Bu arada genç patron Ekrem Dürüst'ün lakabı da Deterjan Kralı'na çıkmıştı. Adı artık cemiyet hayatında sıklıkla duyulur olan Ekrem Dürüst de, tıpkı kardeşi Ali Dürüst gibi koyu bir Galatasaray sevdalısıydı. Dürüst, Galatasaray camiasında da ismini iyiden iyiye duyurmaya başlamış ve Alp Yalman'ın listesinden seçilerek kulübün yönetim kuruluna da girmişti. Onun adı artık her yerdeydi. Seyahatleri İstanbul cemiyet hayatında boy göstermesinin yanı sıra, dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın da en sevdiği iş insanları arasında yerini almıştı. Ancak Dürüst'ün bir başka tutkusu da kumardı. Gittiği mekanlarda uzun saatler kumar oynamakta ve kaybettiği dudak uçuklatan miktarlardaki paralar gazetelerde haber olmaktaydı. Fakat seksenlerin ortalarına doğru şirket zorlanmaya başladı. Hem rekabet hem de piyasa koşulları sektörün olduğu gibi, Dürüst Kimya'nın da sıkıntılar yaşamasına neden olmaktaydı. Bunun üzerine uzun zamandır kendilerini takip eden A B D'li Procter and Gamble ile masaya oturuldu. A B D'li dev, önce şirketin yarısına ortak olacak, kısa süre sonra hisselerin tamamını seksen milyon dolar karşılığında satın alacaktı. Ancak Ahmet Şükrü Dürüst bu satışa pişman olmuştu. Zira Procter and Gamble, markaları satın alırken Dürüst ailesinin yedi yıl boyunca sektörde faaliyet göstermeyeceğine ve kendilerine rakip olmayacağına dair centilmenlik anlaşması imzalanmasını istemişti. İşte bu anlaşmaya da imza atıldıktan sonra Ahmet Şükrü Dürüst, Milliyet Gazetesi'ne verdiği röportajda "Yabancı ortak bize yaramadı" diyecek ve şunları dile getirecekti. Türkiye'de deterjan piyasası, rekabetin en yoğun olduğu, şirketlerin kıyasıya çarpıştığı bir pazar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ortaklık tekliflerini kabul ettik ve hisselerimizin yüzde ellisini kırk iki milyon dolar karşılığında sattık. Amacımız dünyanın en büyük deterjan şirketinden teknoloji transfer ederek değişik markalarla yeni ürünler üretmekti ifadelerini kullanıyordu.
Evdeki hesap çarşıya uymadı diyen Dürüst ayrıca, maalesef bu süre içinde mevcut durumumuzu dahi koruyamadık. yüzde ellilik pazar payımız sürekli düşmeye başladı. Çok karlı şirket bir anda zarar eden bir yapıya dönüştü. Olaya çok iyi niyetle yaklaştıkları için, aldıkları kararlar bize ters gelmesine rağmen müdahale etmekten bile kaçınıyorduk. Onlar sistemlerinin üç ila beş yıl içinde oturacağını, bu nedenle sürekli sabretmemizi söylüyorlardı. Ne var ki biz bu süre içinde hisselerimizin sıfırlanacağı endişesine kapıldık ve beklemeyi göze alamadık. Bu nedenle geri kalan payımızı da kendilerine otuz yedi milyon dolar karşılığında devrettik. Düşünüyorum da bundan birkaç yıl öncesine kadar fabrikalarımızı satıp deterjan sektöründen çekileceğimizi, kendi rızamızla otuz üç yıllık birikimimizi silebileceğimizi aklımızın ucundan dahi geçirmezdik sözleriyle pişmanlığını dile getirecekti. Evet, bir zamanlar ailecek sabah beşte kalkıp işe gittiklerini ve bunun kendileri için bir yaşam tarzı olduğunu söyleyen deterjanın babası bu satıştan dolayı çok mutsuzdu. Belki borçlarını kapamışlardı ve ellerinde de önemli miktarda paraları vardı ancak on yıllardır neredeyse aileyle bütünleşmiş işleri artık yoktu. Bu satışın ardından Dürüst ailesi Türkiye'nin en zenginleri listesinde hızla üst sıralara yükselmiş, ancak bu hazır para hiç mutluluk getirmemişti. Daha sonra sigortacılık, inşaat ve turizm alanlarına yönelseler de bunların hiçbiri eskisi kadar tat vermiyordu. Üstelik Ekrem Dürüst'ün gece hayatı ve kumara olan tutkusu daha da artmıştı. Bu durum ailede de huzursuzluk yaratmış, Ekrem Dürüst'ün babası Ahmet Şükrü Bey'le arası iyice bozulmuştu. Ekrem Dürüst, gece hayatı ve kumarın dışında gezip eğlenmeyi çok seviyor, av ve silahlara da aşırı merak duyuyordu. on Kasım bin dokuz yüz doksan üç gecesi aile büyük bir felakete uyandı. O gün bir atış poligonunun açılışına giden Ekrem Dürüst, gece üç sularında Kısıklı'daki Boğaz'a tam Nazır Malikanesine döndü. Eşi A B D'de olan Dürüst'ün çocukları Elif, Şirin ve Kerem derin bir uykudaydı. Odasına geçen Dürüst, poligondan getirdiği silahı çenesine dayayarak ateşledi. Silah sesiyle bir anda yataklarından sıçrayan çocuklar, babalarının odasına girince gördükleri manzara karşısında şok oldu. Bir diğer iddiaya göre ise Ekrem Dürüst, küçük oğlu Kerem'i gece yatağından kaldırıp kendi odasına götürmüş, "Beni seviyor musun? Ölürsem üzülür müsün?" diye sormuş ve Kerem çok üzülürüm deyince öyleyse üzül diyerek silahını çenesine dayayıp tetiği çekmişti.
Bir zamanlar şen kahkahaların eksik olmadığı bu lüks villanın içi, gecenin sabaha dönmeye başladığı alacakaranlıkta polislerle dolmuştu. Çocuklar yaşadıkları şokla titriyor, aile fertleri hıçkırıklara boğuluyordu. A B D'den hemen dönen eşi Gül Dürüst ise güçlükle yürümekteydi. Peki Ekrem Dürüst niçin canına kıymıştı? Çevresindekilerin anlattığına göre, Türkiye'nin en zenginleri arasında yer alan bu iş insanının maddi yönden hiçbir sıkıntısı bulunmamaktaydı. Polis kayıtları, daha sonra poligonda silahı tutukluk yapan Dürüst'ün bunu denerken kendini kazayla vurmuş olabileceği ihtimali üzerinde dursa da, bu sır intihar hiçbir zaman aydınlanmadı. Yaşanan bu olayın ardından çocuklar uzun süre psikolojik yardım alacak ve şirketin başına kardeşi Ali Dürüst geçecekti. Ancak aile yıllar sonra miras gerginliğiyle gündeme geldi. Gazetelerde yer alan iddialara göre Dürüst ailesi, vefatın ardından Ekrem Dürüst'ün eşi Gül Hanım ve çocuklara intikal etmesi gereken mirası vermemişti. Üstelik Ahmet Şükrü Bey, iki bin dokuz yılındaki ölümünden bir yıl önce Arnavutköy'deki evi satıyor. Fakat gelini Gül Dürüst ve çocukların payına düşen kısmı göndermiyordu. Neyse ki, aradan geçen zamanda çocukların devreye girmesiyle ailedeki bu gerginlik yerini yeniden durgun sulara bırakacak ve Dürüst ailesi bu acı olay bir yana, Türk sanayinde hayata geçirdikleri ilklerle hafızalardaki yerini koruyacaktı. Eğer yaptığımız videoları beğeniyorsanız, beğeni tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız gelen videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Böylelikle henüz yeni başlamış olduğumuz bu kanalı büyütmemiz için bizi gerçekten çok teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.